Ana ürettiğimiz rüşet kovanlar. Şöyle küçüktür. Yaklaşık olarak içerisine 5 çerçeve sığmaktadır. Şurada bir yemliği var. Bu içerisine biz arı keki atıyoruz. Çünkü bunlara kek vermediğimiz zaman kovanları terk ediyorlar.
Devamlı kekle beslenir bunlar.
Bunlara biz günlük yumurtalar büyük kovanların içerisinde şu çerçeveleri koyup bunlara günlük yumurta atıyoruz. Arkadaşlar bunlar ana ürettiğimiz günlük rüşvet kovanlardır. Yaklaşık olarak 5 çerçeveli. Şimdi ustamızdan bu ne işe yaradığını dinleyeceğiz. Usta, bu ne işe yarıyor? Bunlarla ne yapıyorsunuz?
Şimdi bunları ben saf Kafkas arı alıyorum. Ana arılarım var. Onlardan bu arıları hepsini transfer ediyorum. Yani memeleri ondan da şey yapıyorum. Saf Kafkas'tan. Şimdi bu saf Kafkas memesidir bunda bak. 1, 2, 3 tane bak.
Bunları ben alabilir miyim? Şunu.
Bunda saf Kafkas memesidir. Onlardan şey yapıyorum. Üretiyorum arıyı.
Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada arı meme asmış. Yani şu anda bunun içerisinde ana arı var. Yaklaşık olarak bunlar 17 günde çıkıyorlar.
16 gün ama bunlar şimdi 3 günlük yumurta yapsan 13 günlük çıkıyor. 5 günlük yaparsa 11 güne çıkıyor. 11 gün ana. Şuradaki memeler 5 günlük yumurta yapılan memelerdir.
Şimdi bunda iki tane var.
İki o yanda, bir bu yanda 3 tane.
Yani bunları çıkartıp başka yere larva nakli mi yapacaksınız yani?
Evet. Bunlar meme nakli yapacağım.
Yani başka diğer kovanları.
Yani bu aynı Kafkas cinsi anayı üretmem için öyle yapmam lazım.
Şu anda şimdi onun içerisinde yumurta mı var yoksa?
Şimdi bunun içinde yumurta var.
Bir dakika şunu.
Yumurtayı şey yapmıştır. Arı sütüyle doldurmuştur. Bu şimdi yarın kapanır bunda. Bak bu kapanmış. İkisi kapanmamış. Bu kapanmış bak. Bu tam 9 günlük memedir bu şimdi. Bu 5 gün sonra çıkacak bu.
Anladım.
5 gün sonra. Ama bu 6 gün sonra çıkacak. Bunu 5 günlük yumurta, bunu 4 günlük yumurta yapmış.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki larvaları diğer bizim küçük kovanlarımız var bu şekilde. Bunları ben size yapılışını ve ne amaçla kullandığımızı göstereceğim. Söylediğimiz gibi burada bunlara sürekli olarak gıda takviyesi vermemiz gerekiyor. Çünkü bunları biz ana üretimi için kullandığımızdan dolayı bunlardan herhangi bir bal falan beklemiyorsunuz. Zaten beklemeniz hata olur. Bunları günlük olarak kontrol etmek zorundasınız. Çünkü o larvaları başka yere aktarmamız gerekiyor. Bunlara biz kat atıyoruz. Arının daha çok kalabalık olduğu zamanlarda. Onu da zaten göstereceğim size.
Yani kat atmasını arı sıkıştığı zaman kovanı terk eder. Keksiz kaldığı kovanı terk eder. Bunlara çok özenle bakılması gereken bir iştir bu. Ana üretimi. Onun ağzını açtın.